Sevgili 3. sınıf öğrencileri, kanalımdan hepinize tekrardan merhaba. Kıymetli 3. sınıf öğrencileri, bugünkü videomuz Türkçe ders kitabımızın Top ve Komşu adlı metni ve metnin etkinlik cevaplarını yapacağız sizlere sevgili öğrenciler. Dilerseniz sizler beğen tuşuna basarken ben de videomuzun hazırlık bölümüne başlayayım. Sevgili öğrenciler, birinci bölümde bir fıkra var ve bu fıkrayı okumamız isteniliyor. Fıkraya bakmadan önce burada bir görsel var. Burada bir çocuğun elinde top var. Çocuk sanki biraz afacanca tavırlarla, gülümsemeyle komşusunun camını kırmış sanırım. Komşusu da sanırım biraz sinirlenmiş görünüyor. Bir bakalım neden bahsediyormuş fıkramız. Niçin kaçıyorsun? Çocuğun biri top oynarken komşusunun camını kırmış. Tam kaçarken komşusu çocuğu yakalamış ve sormuş. Nereye kaçıyorsun? Çocuk afacan bir şekilde cevap vermiş. Kaçtığımı kim söyledi? Kırdım camın parasını getirmeye gidiyorum. Evet, burada güzel bir fıkramız vardı. Dilerseniz B bölümüne devam edelim. Kıymetli öğrenciler, top kullanılarak yapılan spor dallarını işaretleyebilmiş. Bildiğiniz gibi basketbolda, futbolda ne vardır? Top vardır. Şöyle. Güzel. Futbolda vardır. Evet, handball onda da vardır. Voleybolda da vardır sevgili öğrenciler. Evet, adı üstünde su topu. Bunda da var mıdır? Vardır. Sevgili öğrenciler, jimnastikte yoktur. Atletizmde yoktur. Pingpong'da ne vardır? Evet, top vardır. Golfte vardır sevgili öğrenciler. Kayakta yoktur. Basketbolda vardır. Teniste vardır. Halterde yoktur kıymetli öğrenciler. İkinci etkinliğimize devam edelim. Top ve Komşu şiirini önce sessiz sonra sesli olarak okuyalım deniyor. Sevgili öğrenciler, bu şiirimizi okumadan önce isterseniz bir görselimize bakalım. Buradaki görselde bir adam kaşı çatlarıyla eline topu almış ve çocukların yanına gelmiş. Buradaki çocuklarla sanırım yanlış bir şey yapmışlığın, yanlış bir davranışın mahcubiyetiyle ne yapıyorlar? Adama bakmaya çalışıyorlar. Sanırım yanlış bir şey yaptığının ona da farkında. Kıyafetlerinden de futbol oynadıkları belli oluyor. Buradaki taşlar da sanırım onların kalesi. Kıymetli öğrenciler, dilerseniz Cihan Demirci'nin yazmış olduğu Top ve Komşu şiirini ne yapalım? Sizlerle birlikte okuyalım. Mahalle maçı bu. Öyle bir şut çektim ki kırıldı komşunun camı. Karşımda buldum birden komşu amcamı. Bekledim ki komşu amca topumuzu kessin. Oysa nasıl da mutlu etti beni. Nasıl da şaşırttı beni.
Topu eline alınca dedi ki komşu amca, dedi komşu amca, helal olsun sana be çocuk. Maçlarda bile göremiyoruz böyle sert şut. Böyle sert bir şut. Evet, burada Cihan Demirci'nin yazmış olduğu Top ve Komşu adlı şiiri okumuş olduk. Kıymetli öğrenciler, dilerseniz 3. etkinliğimize devam edelim. Burada bazı kavramlar var ve bu kavramlarla ilgili araştırma yapmamız isteniyor sözlükten. Ardından sözlük anlamıyla birlikte tahminde bulunmamız isteniliyor. Sevgili öğrenciler, maç iki takım arasında topu kaleye atma oyunu olabilir. Tahminimi çünkü. Sizler de kendinize ait kendi cümlelerinizle bir tahminde bulunabilirsiniz. Sözlük anlamı bazı spor dallarında iki takım, iki kişi, iki taraf arasında yapılan karşılaşmadır maç. Şut tahminimiz gol atmak için kaleye yapılan atış olabilir. Sözlük anlamına baktığımız zaman bir oyuncunun topu ayağıyla veya kafasıyla bir başka oyuncuya kaleye veya alan dışına göndermek için yaptığı sert ve hızlı vuruştur. Kıymetli öğrenciler, bir önceki kelimenin son harfiyle başlayan kelimeler yazarak kelime zinciri oluşturalım isteniliyor. Burada sevgili öğrenciler baktığımız zaman maç Ç ile bitiyor. Çayla yeni başlayan yeni bir kelime. Y ile başlayan yeni bir kelime yaprak. K harfiyle başlayan kaktüs. Ardından S harfiyle başlayan bir kelime saksı. Ardından I harfiyle ılık. K harfiyle başlayan bir kelimemiz kedi. Ve I ile başlayan bir kelimemiz iplik. Bu şekilde kelime zincirimizi ne yapmış olduk? Oluşturmuş olduk. Etkinlik 4'te ise sevgili öğrenciler aşağıdaki soruların cevaplarını ne yapmamız isteniyor? Metne göre, şiire göre cevaplamamız isteniyor. Baktığımız zaman çocuklar ne oynuyorlar? Ne oynuyorlardı? Çocuklar top oynuyorlardı. Çocuğun vurduğu top nereye gidiyor? Çocuğun vurduğu top komşunun camına gidiyor. Çocuk komşusunun nasıl davranmasını bekliyor? Çocuk komşusunun topları kesmesini bekliyor. Dördüncü sorumuzda komşu nasıl davranıyor? Helal olsun sana be çocuk. Maçlarda bile göremiyoruz böyle sert bir şut diyerek çocukların davranışını hoş karşılıyor. Son sorumuzda ise komşunun davranışlarından sonra çocuk neler hissediyor? Çocuklar bu davranıştan sonra şaşırıp mutlu oluyorlar sevgili öğrenciler. Bir sonraki bölümde ise şiirimizin konusu ve ana duygusunu yazalım isteniliyor. Şiire farklı bir başlık önerelim isteniliyor. Baktığımız zaman şiirimizin konusu top oynayan çocukların camı kırması. Şiirimizin ana duygusu ise çocuklara gösterilen anlayış olabilir. Bir de şiire önerdiğimiz başlık ise gerçek komşuluk olabilir sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, şiirdeki çocuk ile arkadaşları kendilerine ve çevrelerine zarar vermemek için nerelerde oynamalıdır? Listeyelim isteniyor. Oyun parkında olabilir, okul bahçesinde olabilir, çocuklar için ayrılmış güvenli alanlar olabilir, trafiğe kapalı alanlar olabilir, evimizin bahçesi olabilir, piknik alanları olabilir sevgili öğrenciler.
Kıymetli öğrenciler, 5. bölümümüzde bir ne var? Şiir var. Ve bu şiirde hatalı yazılan bazı kelimeler var. Onların altını çizmemiz isteniyor. Sevgili öğrenciler, burada bildiğiniz gibi bizler şiiri yazarken şiirimizin ilk dizesi ne olurdu? Büyük yazılırdı. Dolayısıyla önce bir okuyalım şiirimizi. Eski bir oyuncağım vardı. Onu buldum geçenlerde. Dedem yapmıştı her şeyi eliyle. Küçük bir tekerlek, kırmızı bir topa, ucunda tenekeden bir zil. Koşunca zil sesi doluyor her yere. Baktığımız zaman burada eski kelimesi, onu kelimesi, dedem kelimesi, her kelimesi, küçük, kırmızı, ucunda ve koşunca. Sevgili öğrenciler, şiir diye başlarken dizelerin ilk harfi ne olurdu? Büyük yazılırdı. Dolayısıyla bu kelimelerin yazımı yanlıştır. Bu şekilde düzeltilmesi gerekiyor. Kıymetli öğrenciler, ikinci etkinliğimize bakalım. Baktığımızda sizin için bir maçı kazanmak mı yoksa centilmence oynamak mı daha önemlidir? Arkadaşlarla tartışalım. Benim için önemli olan centilmence bir oyun oynamak daha önemlidir. Evet, oyun oynarken arkadaşlarımı kırmadan birlikte eğlenebilmek benim için önemlidir. Oyun oynarken hırslı olmak, maçı kazanmaya çalışmak oynadığımız oyuna ve arkadaşlarımıza zarar verebilir sevgili öğrenciler. Baktığımız zaman sevgili öğrenciler 7. bölümümüzde bir ne var? Röportaj var. Beden eğitimi öğretmeninde ya da çevrenizdeki bir sporcuya aşağıdaki sorulara yönelterek onlarla röportaj yapın. Bildiğiniz gibi sevgili öğrenciler, röportaj karşılıklı sorulan sorulara verilen cevaplar şeklinde oluşur. Burada ben kendi adıma doldurmak istedim. Sizler de bunu bir beden eğitimi öğretmeninizle ya da bir sporcuyla yapabilirsiniz bu röportajı. Adınız soyadınız Hayri Demirtaş. Hangi sporla ilgileniyorsunuz? Voleybol sporuyla ilgileniyorum. Niçin bu spor dalını seçtiniz? Çünkü bu sporu yaparken eğlendiğimi düşünüyorum. Yaptığınız sporun eğlenceli tarafları nelerdir? Yaptığım spor sayesinde kaslarım gelişiyor. Kendimi zinde hissediyorum. Bu oyunu o arkadaşlarımla oynadığım için birlikte çok güzel zaman geçirdiğimi düşünüyorum. Bir de yaptığımız sporun zorlukları nelerdir? Yaptığımız sporun zorlukları topa çok iyi odaklanmak gerekiyor. Bir de reflekslerimizin iyi olması gerekiyor. Topa yanlış bir şekilde uzandığımızda sakatlanma riski oluşuyor sevgili öğrenciler. Bir de burada bizim yaşımızdaki çocuklara hangi sporu yapmalarını önerirsiniz diye bir soru sorulmuş. Bir de niçin demiş. Sevgili öğrenciler, öncelikle herkes ilgisi ve yeteneği doğrultusunda bir sporu seçerse yaptığı sporda daha başarılı olur. Basketbol, voleybol, futbol, voleybol, tenis yapabileceğiniz sporlar arasında olabilir.
Sevgili öğrenciler, günümüzde aktif olarak spor yapan, beğendiğiniz, takdir ettiğiniz sporcular hangileridir? Günümüzde aktif olarak spor yapan futbolda Messi, Ronaldo, voleybolda Ebrar, Eda beğendiğimiz sporculardandır. Öğrendikten sonra bölümümüz var. Sizce bireysel olarak yapılan sporlar mı yoksa takım olarak sporları mı daha eğlencelidir? Niçin? Bence takım olarak oynanan oyunlar daha eğlenceli diyor. Çünkü takım başarısı arkadaşlık ilişkilerini geliştiriyor. Sizce bir sporcu rakibine nasıl davranmalıdır? Bence bir sporcu rakibine saygılı ve centilmence davranmalıdır. Bu şekilde karşılıklı haklarımıza saygılı davranmış, birbirimizi üzmemiş oluruz. Kıymetli öğrenciler, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda sağlıklı bir hayat için siz de su için adlı metnin etkinlik cevaplarını sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.